Üzerlik otu.
İki yemek kaşığı alıyoruz. Bir su bardağı, iki su bardağı kaynar suyun içerisine şuraya koyduk.
Vereyim. Şurada diyelim ki şu kaynar su.
Bir, iki yemek kaşığı alıyoruz. Bunu bir tabii bir ocakta yaparsak çok daha güzel olur.
Üzerlik.
İki yemek kaşığı şöyle alıyorsunuz. İki su bardağı suda bir su bardağı kalana kadar kaynatıyoruz.
Tamam.
Sonra ne yapıyoruz? Burnumuza çekiyoruz. Mazmaza yapıyoruz. Bunu sabah akşam yapmalarını tavsiye ederim. Polen alerjisine çok güzel dönüş alıyorum ben bu karışımda.
Allah Allah.
Bir de bir çay daha vereceğim. Şimdi şahtere ve karabaş otundan bir de sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı şahtere alıp koyuyoruz ve on dakika demliyoruz. Sonra bunun suyunu içiyoruz. Polen alerjisi olanlar bunu düzenli olarak bir yirmi bir gün yapıp bir hafta ara verip üç yirmi bir yapsınlar, alerjilerin önüne geçerler.
Yemekten önce, yemekten sonra aç karnına.
Aç karnına olursa çok daha güzel olur, daha etkili olur. Evet.
Karabaş otunu koyduk. Bir de şahtere.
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 Birisi bitkilerin reisi, birisi bitkilerin şahı.